İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den güzel fotolarla karşınızdayız. Çiftimizin en güzel paylaşımlarını sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Yeni görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle. Bizden bu kadar.